Herkese merhaba sevgili Teknolojioku takipçileri. Ben Özgür Çetin. Vatandaşa Sorduk serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Serimizin 5. videosunda cevval muhabirimiz Bünyamin Kara sokağa çıktı ve sizlere hangi telefon markasını kullandığınızı sordu. Ayrıca bu soruyla beraber o markayı neden seçtiğinizi ve yeni bir telefon aldığınızda bu markayı seçip seçmeyeceğinizi sorduk. İşte aldığımız ilginç yanıtlar.
Bir soru sorabilir miyiz?
Çok aceleniz var.
Tamamdır. Şu anda hangi marka telefonu kullanıyorsun?
Samsung.
Neden peki?
Hoşuna gitti, aldım, kullanıyorum.
Telefonun bozuldu. Yeni bir telefon almak istiyorsun.
Yine Samsung alırım.
Yine Samsung mu alırsın?
Evet.
iPhone.
iPhone.
Alacak olsan yine iPhone mu alırsın?
Bilmiyorum abi, Türkçe bilmiyorum ama iPhone güzel.
iPhone güzel mi?
Evet.
Şey kullanıyorum ben, Galaxy S kullanıyorum.
Alacak olsanız yine Galaxy mi alırdınız?
Hayır aslında kullanmak da istemiyorum ama işte yani insanlar haberleşmek istiyor benimle.
<laughs> <laughs> Teşekkür ederiz.
Ondan ötürü. Evet.
Sağ olun. Şu anda hangi marka telefonu kullanıyorsunuz?
Samsung.
Samsung.
Samsung kullanıyorsunuz.
Evet.
Peki alacak olsanız yine Samsung mu alırsınız?
Evet. Evet.
Neden peki?
Öyle. Amerika'dan nefret ediyorum.
Amerika'dan nefret ediyorsunuz.
Evet.
Nokia almıyoruz.
evet. Ha, Nokia de iPhone.
iPhone.
Nokia değil.
Yani Nokia.
Ne, tabii iPhone'dur.
Şu an Samsung'un <laughs> telefonu tamirde.
Tamam.
Kullanıyorum. S8 kullanıyorum.
S8 kullanıyorsunuz.
Valla ben şeyden çok memnunum. S8, S9'dan.
Tamam.
O modellerden memnunum. Fakat işte biliyorsunuz iPhone'ları da seviyorum.
Hı hı.
Ama Android kullanmaya alıştığım için yani çok uzun zamandır Android kullanıyorum.
Tercihiniz yine Android.
Android üzerine olur. Bir de şeylerine bağlı yani. Hani işletim sistemi, işte ne kullandığı Snapdragon vesaire ona bağlı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz?
Vallahi ben hiç kullanmıyorum. Eski tedavülden kalkmış memur usulü direkt kendim görüşüyorum. Vallahi kullanmıyorum.
Siz?
Ben yabancıyım, o kadar iyi konuşamam.
iPhone.
Hangi telefon?
Ama iPhone kullanıyorum.
Alacak olsanız yine iPhone mu alırsınız?
Evet. Evet, tabii.
Neden peki?
Rahatım. Onunla çok iyi anlaşıyoruz. <laughs>
Buyurun.
Hangi telefonu kullanıyorsun?
Xiaomi.
Xiaomi. Neden peki?
Fiyat performans diyelim.
Alacak olsan yine Xiaomi mi alırsın?
Param olsa iPhone alırım.
Siz?
Ben Samsung kullanıyorum.
Alacak olsanız peki?
iPhone alırım.
iPhone mu alırsınız?
Evet.
Samsung.
Samsung. Neden peki?
Ne bileyim, çocuklar onu alıyor, onu kullanıyorum.
Hangi telefonu kullanıyorsunuz?
Sony Xperia Z5.
Neden peki?
Görüntü kalitesi çok iyiydi.
Peki alacak olsanız yine Sony mi alırsınız?
Evet.
Peki alacak olsanız yine Huawei mi alırsınız?
Daha yeni aldım. Bilmiyorum, bakacağız.
iPhone.
Evet.
Peki neden?
Bozuldu telefonum yani, yapacak bir şey yok.
Alacak olsanız yine iPhone mu alırsınız?
Yani bilmiyorum. Pek benim seçimim olmadı aslında. <laughs> Hani ailem aldı.
Hangi telefonu kullanıyorsunuz?
Я не понимаю турецкого, очень мало. Az.
Teşekkürler. Hangi marka telefonu kullanıyorsunuz?
Samsung.
Samsung. Neden peki?
Bilmem <laughs> yani.
Yani bir nedeni var mı?
Yani bir nedeni var. Özellikleri daha iyi olduğu için.
Peki alacak olsan yine Samsung mu alırsın?
Aynen.
Siz?
Samsung.
Neden?
Herkes aldığı için, kullandığı için.
Alacak olsan yine Samsung mu alırsın?
Almam.
Ne, hangi telefon alırsın?
Huawei falan alırım yani.
Ne girebilir miyim?
Girelim.
Biz gözükmüyoruz ama.
Tamam, ben gözükeyim ama.
Gözükmüyor Leyla.
Bir soru soracağım.
Samsung.
Samsung.
Evet.
Siz?
iPhone.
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 iPhone. Peki neden? Bir nedeni vardır illaki.
Seviyoruz.
Kaliteli olduğu için. Alacak olsanız yine iPhone mu alırsınız?
Tabii ki. Yok, biz ne alacaktık? Huawei.
Siz?
Valla. Fark etmez. Alo desin. <laughs> Fark etmez. Alo desin yeter.
Samsung muydu? Samsung kullanıyor.
Neden peki?
Vallahi bilmiyorum. Çocuklar öyle aldılar. Böyle kullanıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Bir soru sorabilir miyiz?
Soramazsınız çünkü yabancı size cevap veremez.
Tamam, size soralım.
Ben gidiyorum, işim var benim.
iPhone kullanmam.
Neden?
Bana bedava versin iPhone'u, almam elime.
Siz peki?
Yok, sağ olun.
Hangi telefonu kullanıyorsunuz?
Ben de Samsung.
Samsung. Alacak olsanız yine Samsung mu alırsınız?
Yani dedim ki çocuklar aldığı için bilmiyoruz. Onlar alıyor, biz kullanıyoruz.
Çünkü niye biliyor musunuz? Ben iPhone kafamı hiç çözmedi benim.
Ya şey iPhone kullan.
Bu yaştan sonra iPhone ne yapacağız biz çocuğum? Gelmişik 60'a. Gençlikte olsaydı bakardık çaresine. Ya.
Telefon kullanıyor musun?
Kullanıyorum abi.
Hangi marka telefon kullanıyorsun?
iPhone.
iPhone kullanıyorsun. Neden peki iPhone kullanıyorsun?
Abi bana göre o daha iyi.
Daha iyi. Peki telefonun bozuldu. Yine tercihin iPhone mu olur?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi sokaktaki vatandaşların büyük bir çoğunluğu Samsung kullanıyor. Ama arada Huawei ve iPhone gibi, yani Apple gibi markaların telefonlarını kullanan kullanıcıları da karşımıza çıktığını gördük. Aslında bu sonuç bizim açımızdan çok şaşırtıcı olmadı. Çünkü şu anda dünyanın en çok telefon satan markası Samsung ki Türkiye'de de şu anki durum hemen hemen bu şekilde. Sokağa çıkıp sorduğumuzda da insanlar Samsung dedi bize doğal olarak ve haliyle. Muhtemelen önümüzdeki aylarda bu durum değişir mi bilemiyoruz ama bu videonun bir benzerini birkaç ay sonra tekrar deneriz. O zaman da aldığımız sonuçları yine sizlerle paylaşacağız. Eğer bu video serisinde sorulmasını istediğiniz soru varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı da beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Farklı bir videoda farklı bir şekilde karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.